Merhabalar Eyüp Bey.
Merhaba.
Bir soru bir cevap alacağız.
İnşallah.
Ee, tamam. Ee, e-ticaret sitesinde otuz yıldan bu yana neler değişti?
Temel prensipler haricinde her şey değişti. Yani otuz yıl önceki yapı ile otuz yıl sonraki yapı arasında dünya kadar farklılıklar var. Hukuki süreçler, sipariş süreçleri, yazılım metotları, ee, teknik metotlar, bunların hepsi A'dan Z'ye değişti. Onun dışında müşteri kitlesi de değişti, müşteri yapısı değişti, müşterinin e, sipariş süreçlerine varıncaya kadar A'dan Z'ye her şey değişti. doksan yedi doksan sekiz senelerinde eBay işte piyasaya çıktığında iki bin senelerinde de gitti gidiyor Türkiye'ye geldi. Gitti gidiyor Türkiye'ye geldi. Gitti gidiyor kuruldu. Daha sonra da eBay satın aldı. Gitti gidiyor aslında eBay'in klonuydu. Yani eBay'i örneklendirmişlerdi. Ee, sonra işte hepsi burada falan işte Migros Kangur'un konteriyle proje yapmaya çalıştı falan filan. Ee, eskiden müşteriler internetten sipariş verdiğinde işte gelir mi gelmez mi e, korkusuyla başladı. Daha sonra e-ticaret bir darbeye uğradı. iki bin sekizli seneler falan da herhalde işte e, televizyon siparişi veriyordun. Televizyon yerine sana kontraplak falan gönderiyorlardı böyle. Bir dolandırıcı furyası çıktıydı bir dönem. Orada bir darbeye uğradı. Sonra e, iki bin on üç on beş arasında e, kopya ürünler, e, yani duplicate ürünler falan piyasaya çıktı. İşte Nike ama işte çakma Nike. E, işte ne bileyim Prada ama çakma Prada falan piyasaya.
Üç değil dört çizgili Adidas'lar.
Ha işte beş çizgili Adidas bile vardı yani hatta. Adidas'lar vardı falan. Ondan sonra oradan bir darbe yedi. Bir ara hatta haberler falan çıkmış. İşte adam cep telefonu aldı, salatalık çıktı falan içinden. Öyle bir darbe yedi. iki bin yirmi senesine kadar böyle inişli çıkışlı bir dönemi oldu ama hep böyle küçük küçük hep büyüyordu zaten. Büyüyeceği de kesindi zaten de büyüyordu. iki bin yirmi senesi pandemi patladı. E-ticaret artık hani gerçekten ihtiyaç olduğu anlaşıldı falan filan öyle. Yani düzene girdi artık e-ticaretin o inişli çıkışlı dönemleri. Ee, iki bin yirmi senesinden sonra teknolojik yapı değişti. İşte diller değişti. iki bin on yedi iki bin on sekizlerde artık iki bin on dokuzlarda React diye bir dil geldi. Flutter diye bir dil geldi. İşte Dart diye bir dil geldi falan. Farklı alternatif diller üremeye başladı. İşte P H P nokta net'ler falan filan artık ufak ufak rafa kalktı demeyelim de işte şey yani o e, React'ın vermiş olduğu hızı, tepkime süresini falan e, veremiyordu şeyler. E, işte P H P, nokta net gibi yapılar. E, otomatikman dil bile değişti yani. A'dan Z'ye her şey, hukuk süreç temelleri oturtulmaya çalışıldı. Ya hala temel olarak o hukuki süreçleri tam böyle yüzde yüz çözüm sunuyor diyebilir miyiz? Diyemeyiz muhtemelen. Eksikleri, açıkları illaki vardır ama e, o da bayağı bir gelişti. İşte devlet kontrolü geldi. Çok şey değişti ya. otuz yıl bu. Hani otuz yıl yani o gün benim çocuğum olsaydı şu an otuz yaşındaydı. Yani öyle düşün. otuz yaşındaydı. Yani.
Kendinizi yaşlı hissettiniz mi bu sorudan sonra?
<laughs> Evet, yaşlı hissediyorum ya, ister istemez hissediyorsun.
<laughs> Peki o zaman. Değilsiniz diyelim ve teşekkür ederim.
Hadi kendimizi kandıralım.